Merhabalar. Bilgi Paylaştıkça Çoğalır kanalına hoş geldiniz. Kısa zamanda faydalı bilgiler vererek zamanınızı değerli kılmayı ve hayatınızda farklılık yaratmayı istediğimiz kısa videolarımızı izlemek için vakit ayırırsanız mutlu oluruz. Bir önceki videomuzu seyredip gıda takviyesi kullanmaya karar verdiyseniz bu videomuzda gıda takviyeleri seçerken nelere dikkat etmeliyiz sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Son yıllarda hızla büyüyen bir sektör olan gıda takviyelerinin iki bin yirmi yılında yaklaşık sekiz yüz milyon T L olması beklendiğini ve her yıl büyüdüğünü biliyor musunuz? Bu konuda Türkiye'de Gıda Takviyeleri ve Beslenme Derneği'nin olduğunu ve bu konuda etkili çalışmalar yaptığını biliyor musunuz? Gelelim gıda takviyesi seçerken sormamız gereken sorulara. Öncelikle hangi firmanın ürününü alacağım? Tabii ki yasal firmalar tercih edilmeli. Uluslararası mevzuata uygun ürünler mi? Amerika, Avrupa, Japonya gibi ülkelerde satılan ürünler tercih edilmeli. Türkiye'de yasal mevzuata uygun mu? En son Türk Gıda Kodeksi Takviye Edici Gıdalar Tebliği on yedi Eylül iki bin on yedi tarihli resmi gazetede yayınlanmıştır. Uluslararası geçerli olan sertifikaları var mı? G M P, H A C C P, helal sertifikası gibi. Firmaların internet sitelerinde bu sertifikalar bulunuyor. Mutlaka incelenmeli. Türkiye'de bakanlık izinleri var mı? Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bünyesinde Sağlık Bakanlığı yetkilileri ve akademisyenlerden oluşan Takviye Edici Gıdalar Komisyonu onayı olanlar tercih edilmeli. Bunlar bakanlık sitesinden sorgulama yapılabilir. Ham maddesi doğal mı? Ham maddesi doğal üretim olanlar tercih edilmeli. Üretim şekli nasıl? Klasik yöntemlerle üretilenler var. Bir de yeni nesil nanoteknoloji ve biyomühendislikle iyonize olarak üretilenler var. İkinci grup tercih edilmeli. İçerikleri benim ihtiyacımı karşılayacak şekilde mi? Vitamin ve minerallerin günlük alınma limitleri vardır. İçerik bunları karşılayacak şekilde olanlar tercih edilmeli. Vücutta emilimi ne kadar? Bazı gıda takviyelerinin vücutta emilimi yüzde elli altmış civarı iken bazıları yüzde doksan sekize kadar çıkmaktadır. Kullanan, fayda gören, tavsiye eden var mı? Gıda takviyeleri ilaç olmadığından kullanıcı tavsiyesi dikkate alınabilir. Ancak doğru kullanım yapanlar dikkate alınmalıdır. Sonuç olarak gıda takviyesi kullanmadan önce mutlaka araştırılmalı ve gerekirse işin uzmanından bilgi alınmalıdır. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın, sağlıkla kalın.